Abi Doğan Bey dedi ki burayı Altay abinin istediği gibi düzenle dedi. Hani misal istediğin zaman dinlenirsin hesabı. O yüzden diyorum ki buraya böyle rahat bir koltuk alalım. Koltuk olur. Aslında bak Altay abi bir tane de şöyle şuraya minik bir buzdolabı. Oraya böyle yiyeceklerin içeceklerin dizersin. Sonra bak şöyle duvarda bir tezgah. Köşeyde bir tane ocak. Ocağı ne yapacağım Reşat? Abi misal gece acıktın kimse yok yalnızsın tane yumurta kırarsın ya. Kafanı kırarım Reşat. Abi niye yükseldin ya? Mesela bak şu an bir şurada kuymağımız olsa... ...böyle ona bandıra bandıra yesek sevmez misin? Sevmem. O zaman menemen yaparız. Uğraşmam diyorsan da alta yap bak. Ben de bir bakırsam... Bir şey ha? istemiyorum Reşat. Hoş geldin yenge. Konuşmanızı bölmedim değil mi? Reşat'ın çenesi biter mi hiç? Yok yenge o bakımdan değil de Doğan Bey dedi buraya Altay'a oda yapın dedi. Ee, ben de böyle şuraya bir tezgah düşündüm. Köşeye de bir ocak nasıl olur? Tamam sen işine bak Reşat. Anlaşıldı. <laughs> Evi diziyor sanki bana. Ya ben söyledim Doğan'a. Burada rahat edebileceğin kalacağın bir yer olsun. Gerek yok. İyiyim ben. Konuşmamız lazım. Doğan'ın haberi var mı geldiğinden? Onu ben hallederim. Ne konuşacağız? Viking'in yanından geliyorum. Yeni talimatları mı var? Doğan'ın burası dışındaki işleriyle ilgili de bilgi almak istiyor. Sen verseydin ya. 7-24 yanındasın. Doğan beni işlerine yaklaştırmaz. Esra da hiçbir zaman ayrıntılı bir şey öğrenememişti. Sen daha beceriklisin Esra'dan. Halledersin ay gözünü Doğan'dan ayırma. Duyduğun her şey çok önemli. Sizin işlerden anlamam ben. Ajanlık falan bana göre değil. Ya ajanlık falan değil zaten. Gözün kulağın açık olsun diyorum. Viking Doğan'ın... Ne? Ne yapacakmış Doğan'ı? İşini bitirecek. Bindiğimiz atı mı vuracaksınız? Onun bir bildiği vardır. Daha yukarıdaki isimlere ulaşmak için Doğan'a ihtiyacımız var diyen sendin. Doğanı öldürmek istiyorum diyen de sendin. Doğan giderse bütün bunları boşuna yaşamış olacaksın. Esra da büyük uğruna ölmüş olacak. Hedef beş numaraya yaklaşmak olmalı. O adam her kimse onu buraya getirmenin bir yolunu bulmalıyız. Doğan devre dışı kalırsa biz ne yapacağız? Nizam beni yanına mı alır sanıyorsun? Ya da. Beni devre dışı bırakıp sen devam edeceksin bu yolda. Ne saçmalıyorsun? Neden? Belki de doğandan sonra Nizam'ın koyununa girersin ha? Yengemin eli ağırdır abi. Ben de daha önce bir kere yemiştim de... ...oradan biliyorum. Hedef beş numaraya yaklaşmak olmalı. O adam her kimse onu buraya getirmenin bir yolunu bulmalıyız. O depoda her şey sana zimmetli koçum. Bir kutu bile eksilmeden Kıbrıs'a gidecek. bilmiyorsun sanki. Ne işin vardı hangarda? Altayı görmeye gittim. Sebep? Ders almak istiyorum. Ne dersi? Yakın dövüş. <laughs> Ve bunu bana değil, Altay'a söylüyorsun, öyle mi? Hayır diyeceğini biliyorum. Ben ısrar edince de gel ben sana göstereyim diyeceksin. Yapamaz mıyım? Yapamazsın ben gerçek bir dövüş istiyorum. Şimdi beni alacaksın karşına. Kıyamayacaksın. Sonra mıç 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 oyun oynar gibi iş yapacağız. Kızım dayak mı istiyor senin canım? Hmm, evet. Sana benden başkası vuramaz. Ne diyorsun sen be? Sana şimdi bir kafa atarım. Ya pardon öyle demek istemedim. Ama dedin. Ya tamam. Ben sana hiç yer kaldırır mıyım? İstersen bir dene Doğan Sakınmaz. Bak ben sana ne yapıyorum. Ne dedi Altay? Salak. Önce bir Doğan Bey'e sorun dedi. Aferin bak. Ben demiştim o çocuktan olur diye. Tamam şimdi boş ver onu. Asıl benden olur mu onu söylesen. Öyle hangarda milletin içinde gösteri yapar gibi olmaz o iş. Gelsin burada göstersin. Yer ayarlarız. Tamam anlaştık. Şimdi bir tane döp. Bir de özür dile az önceki lafın için. Gel aşkım benim gel deli kızım. Özür dilerim.